Namaz kılmayan kardeşlerimiz, Allah için bir dakika dinleyin. Bu videoyu da paylaşın. Belki bir kardeşimiz bu video vesilesiyle namaza başlar. O namaz kıldıkça bunun sevabı size de yazılır. Bakın, İsa Aleyhisselam bir gün bir köyden geçerken bakıyor ki köyün şarıl şarıl suları akıyor, yemyeşil ağaçlar, otları, çiçekleri böyle açmış. Köy çok bereketli bir köy. Orada insanlar Hz. İsa Aleyhisselam'a izzet ikramda bulunurlar ve İsa Aleyhisselam gider. Aradan 3 yıl geçer, tekrar o köye yolu düşünce İsa Aleyhisselam bakıyor ki köyün evleri her harabe olmuş, ağaçlar yok olmuş gitmiş, sular çekilmiş, köy bir nevi helak olmuş. Ve Allah Celle Celaluhu'ya münacatta bulunuyor. Ya Rabbi, daha önce 3 yıl önce bu köy bu kadar bereketliydi, şimdi nasıl bu hale geldi diye hikmetini sorunca Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ey İsa, bu köy böyle bereketliydi. Bu köyden namazsızın, benamazın birisi geçti ve bu köyün deresinden böyle biraz su içti. Onun bu uğursuzluğundan dolayı bu köy hepsi helak oldu. Ya bakın, Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz ne buyuruyor? İnsanların kendi elleriyle işlediği günahlar yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Allah günde 5 defa huzuruna davet edip onun huzuruna icabet etmeyen insanın Allah katından ne değeri olabilir ki?